Merhabalar canlar, hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Kolektifin geneline fal yorumu yapmaya geldim ama sen tabii ki ne yapacaksın? Bunu bireysel gibi alacaksın. Yani kendin için, ben şu anda senin için fal bakıyorum. Sen bunu bu şekilde algılayacaksın. Şimdi şöyle söyleyeyim. Evet, fincanımızı bir açalım bakalım da, değil mi? Öyle söyleyelim. Hani böyle astrolojik yorumla ilgili bir şey yapayım mı dedim ama vazgeçtim. Şimdi şöyle görüyorsun değil mi? Fincanımızın tam ortasındaki o kalbi gördün mü? O kalp formunu değil mi? Çok güzel bir kalp formu çıkmış. Yani hani böyle biraz genişçe ama kalp formu oluşmuş. Hemen yanındaki yoğunluğu da görüyorsun değil mi? Ve hemen bir tarafındaki temizliği, aydınlığı da görüyorsun. Yani burada bu kalp hemen yanındaki yoğunlukla birleşince duygusal hayatında bir karar verme aşamasında olduğunu bize gösteriyor. Yani burada diyor ki bu bize ya tam bir teslimiyet ya da büyük bir kopuş yaşayabileceğini söylüyor. Yani bu fal bize kolektif fal değil de genelde böyle senin ruh halinle ilgili, aşk hayatınla ilgili kalpli malpli bir fal çıkmış gibi geliyor bana. Evet, sen o şekilde algıla. Şimdi şöyle bir bak bakalım, hemen o kalbin tepesinde şurada bak, görüyor musun? Böyle dağ keçileri vardır ya, keçiler böyle yukarı doğru uzanırlar. Hani böyle elleri yanlarına düşer de böyle yukarı doğru uzanırlar da oradaki otları çöpleri yemeye çalışırlar ya. Bu da onun gibi çıkmış. <clears throat> Yani tırmanmış tırmanmış orada dik duran bir figür var. Bak şu dağ keçisi gibi kız şu. Yani bu diyor ki bu senin çok inatçı olduğun <laughs> ya ama her zaman değil, genel olarak değil. Tabii ki de sen inatçı değilsin ama bir konuda inat ettin diyor ve sen diyor bu inat ettiğin konuyla ilgili nihayet o zaferi kazanacaksın diyor. Yani zor bir hedefi gözüne kestirmişsin ama ona ulaşmana dikkat et, çok az kalmış. Şöyle bir dikkat edersen hemen böyle o dağ keçisinin kafasının üzerinde kanatlarını kocaman açmış bir kuş ve burada başka bir kuş, ayaklarında da bir kısmet var, onu getiriyor. Fincan zaten güzel ve temiz çıkmış. Sen bunu kalp, bağlılık, aşk bu konuyla ilgili algıla. Diğer bir arkadaşım zirveye doğru inat etmiş, yükselme yakalamış ya. Sen de bunu kendi işinle alakalı algıla. Evet, şimdi fincanımızın makine çalışıyormuş, ben de diyorum. Bizim evde var ya hiç çamaşır, bulaşık, yer silme, toz alma hiçbiri bitmiyor. Ne biçim ev ya bu böyle. Bir de niye her işi ben yapıyorum acaba? Bu hiç ben bundan mutlu değilim yani. Hiç ben razı değilim yani bu işten. Şimdi bak fincanımızın yan duvarlarında, yani yan duvarları dediğimiz şuralar. Şimdi dikkat edersen ince ince yukarılara doğru bak. Mesela bir tanesi dolambaçlı, bir tanesi buradan aradan dümdüz çıkıyor. Bir tanesi böyle yan tarafa doğru gidiyor. Bak hatta buralarda da var, görüyor musun bak.
Ne dedik? Şimdi buralarda bir takım ince yollar var. Yani bunlar kısa vadeli yolculuklar olabilir ya da senin beklediğin haberlerin artık yola çıktığı anlamına da geliyor olabilir. Şimdi özellikle de hani yollarımızın temiz olması bu haberlerin seni sevindireceğini gösteriyor bize. Aslında aydınlık kapılar var ama kapıların içerisinde çok üzgünüm ama gene gözler var. Yani gene göz, gene nazar. Evet, gene gözler var, gene nazarlar var ama dikkat etsene böyle bir temizlik de var. Yani konuşan konuşsun, boş ver. Senin hanen, ruhun temizleniyor. Bunlar senin önünde açılacak olan aydınlık kapılar. Bunlar yine yollar. Bak görüyor musun? Burada dedikodu, işte böyle kafa karışıklığının arkasından bakan gözleri görüyorsun değil mi? Bak gözlere bak. Bayık bayık bir de. Şimdi yani <clears throat> seni takip ediyor, işte seni izliyor. Belki sen hayatından çıkardığın biri var. Bu senin belki erkek arkadaşını çıkardığın hayatına ya da kız arkadaşında. Sen onu hayatından çıkardın. O gizli gizli sosyal medya hesaplarından gizli gizli oradan buradan seni bence takip ediyor. Dikkat et. Yani dikkat edip de ne yapacaksın sosyal medyada, hani en fazla anlarsın, engellersin. Dikkat et de neye dikkat et yani, değil mi? Şimdi iç dünyanda o gözü nazarı söyledik. Şimdi iç dünyada biz bir süredir devam eden bir böyle koyu bulutlar var ama artık dağılıyor. Koyu koyu bulutlar artık dağılıyor, merak etme. Şuraya tekrar geleceğim. Şurada açıklamadığım bazı şeyler var. Bu eline geçecek olan bir miktar para var. Beklediğim bir ödeme var. Bunun toplu halde gelmesi var. Yani fincanımızın orta kısmı beyazdı, dikkat ettin mi? O orta kısmın beyaz kalması da niyetinin temiz olduğunu ve aslında kısa bir süre içerisinde de rahatlayacağını bize gösteriyor. Şimdi burada ne dedik? Kalp var dedik. Kalbin bir yerinde dikkat edin. Bu zaten keçi, bu ayrı bir mesele. Burada sırtını dönmüş biri var, kollarını bağlamış, zannederim çocuk da var. Burada sırtını dönmüş biri var. Bu aslında bu bayan, bu erkek aslında daha meyilli gibi. Arada birisi var, uzun elbiseli bir bayan. Bu da bu kızın annesi falan olabilir çünkü kızla arasında bağ var. Bunların arasındaki ayrılık, kalp kırıklığı bilmem her neyse, sanki bu kadın bunları yeniden bir araya getirecek. Bak burada da sarmaş dolaş olmuşlar. Bak burada da sanki böyle bir koltuğa oturmuşlar, böyle telefonu şöyle uzaktan tutmuş fotoğraf çekiniyorlar falan gibi. Bir aile saadeti, aile mutluluğu, aile saadeti gibi bir şey çıkmış. U, E, Ş harfleri çıkmış. Bunun dışında da kapılar zaten açılıyor. Bazı olumlu gelişmeler var. Kalp ferahlığı var. Şurada tam böyle şeylerin arasında kocaman yeleleri, ne denir? Koca koca yeleleri olan çok güzel bir aslan çıkmış. Gücün de sembolüdür. Güç sembolüdür şimdi aslanda. Ay kız parmağım yandı.
İnşallah durur. Durur mu ki? Bazen duruyor işte, bazen durmuyor. Hı. Ay evet. Biraz şöyle eğeceğim. Bir de şuradaki numarayı görüyorsunuz ama sürekli beni arıyorsunuz <laughs> ya. Açamıyorum, açamıyorum. O kadar meşgulüm ki. Bizim evde işler güçler bitmiyor. Siz var ya WhatsApp'tan bu numarayı buraya koydum ki siz WhatsApp'tan bana mesaj atın. Vallahi dönüyorum hemen ya. Şimdi şöyle bir bak bakalım. Hane içi biraz yoğun gibi görünüyor. Görüyorsun yani hane içinde yoğun haberler var. Yani fincan da tabak da zaten hanemizin içindeki detayları bize veriyor. Yani bu kadar dolu, bu kadar yoğun akması hanende birikmiş bir enerjinin ya da konuşulmamış konuların olduğunu ya da beklenen büyük bir haberin artık taşma noktasına geldiğini bize gösteriyor. Şimdi diyor ki, aha geliyor. <laughs> Ortada geniş bir benim makine. Hanene açılacak olan ferah bir kapı var aslında. Şimdi ama bu kapının açılabilmesi için bir kere biraz daha şu sıkıntıları atman gerekiyor. Sıkıntılar da bir akış yolunda aşağı doğru iniyor dikkat edersen. Hanenin dış tarafındaki evi görüyor musun? Bak dışarıda şöyle bir ev var. Bak çatısı. Yalnız evin içinde yüzünün bir tarafını gösteren, bir tarafı karanlık olan biri var. Bak yüzünün bir tarafı o sen, bu her kimse bu senin hanenin dışında ama senin yakının olan biri. Belki eşinin annesi. Şimdi bu sadece yüzünün aydınlık tarafını gösteriyor. Aslında onun hepimizin olduğu gibi onun bir de karanlık tarafı var. Sana karanlık tarafını göstermiş ama başkalarına karanlık tarafını henüz göstermemiş. Öyle bir patlayacak ki bak ne zamanına girdik. Hiçbir şey gizli saklı kalmayacak. Arkandan iş çevirenler her şeyi patlak verecek. Hiç merak etme. Bu da bunun gibi bir durum. Burada da yataylamasına bak, görüyor musun? Yani böyle bu gecekondu gibi bir ev ya da ne bileyim villa gibi diyelim. Buysa sanki böyle bir okul binası gibi. Evet, okul binası gibi çünkü etrafında böyle çevrelenmiş. Şurada sanki arabaların park edebilmesi için bir yer var. Şu ön tarafında, yan tarafında, arka tarafında da bahçesi var gibi görünüyor. Ve onun üzerinde bir balık var. Sen bir okulla alakalı bir kısmet bekliyorsan onunla ilgili de haber var. Tabağımızın kenarlarından aşağı doğru süzülen telveler var. Bu genellikle ne denir? Bir sıkıntının gitmesi, sevinç gözyaşları, hanedeki sorunların çözülmesi. O kalp yine burada da çıktı. Kalbin üzerinde kaplumbağa var. Ev değişikliği, evden taşınmak, başka yeni bir hayat düzeni kurmak gibi de olabilir. Şimdi birbirine doğru eğilmiş. Dikkat edersen şurada bak. Şöyle etrafını çizeyim senin için. Bak biri burada, biri burada. Gördün mü bak.
Hani böyle sanki biraz da birbirlerine sarılmışlar gibi görünüyor değil mi? Şimdi bu yakın bir zamanda gerçekleşecek ciddi bir yüzleşme. Bu yüzleşmenin ardından bunların birbirine sarıldıklarına göre bir barışma, bir kucaklaşma falan gibi bir durum olacak. Şimdi hani tabağımızdaki, fincanımızdaki o inatçı keçi vardı ya. Şimdi o bu kadar yoğun akmasıyla birleşince şu anlama geliyor. Sabrettiğim bir konuda ipler senin eline geçiyor. Tabaktaki ağırlık bu sürecin duygusal olarak seni biraz yorduğunu ama nihayetinde hanenin içine büyük bir rahatlama getireceğini bize söylüyor. Bunların hepsi akacak, gidecek, ferahlık gelecek. Doktor randevun varsa doktor randevun da bence olumlu geçecek. Etrafı çok aydınlık çıkmış çünkü. Evet. Her şeyi söyledim değil mi? Yani hani telveler akıyor ve ortalarda beyazlıkların olması yani böyle kalbindeki asıl niyetin her türlü zorluğa rağmen olacak demek istiyor. Yani korunacak. Sonuç senin için hayırlı olacak diyor fincanımız bize. Tabi siz burada başka şeyler de hep diyorum ya görüyorsunuzdur ama şu an için ben başka bir şey göremiyorum. Bir kaplumbağayı gördüm. Şurada yine temiz bir kalp var ama minik, bak şunu dikkat eder misin? Minik temiz bir kalp formunda şöyle minik temiz bir kalp var diyebilirim. Haberler var. Yukarı, bak o hani ev çatısı var ya, onun tepesinde birisi var. Evet, balık var. Balığı yakalamaya çalışan birileri var. Belki bir resmi kurumla alakalı, belki bir işle alakalı bir durum olabilir. Önünde aydınlık, aydınlık kapılar açılacak ve sen de çok güzel aydınlık bir yola gireceksin. Kart bakalım. Sonra da ne yapacağız biliyor musun? <laughs> Soru cevap yapacağız. Haydi bakalım. Bir haber gelecek ve kutlama yapılacak diyor. Çok güzel. Hadi sen ne geldin? Evet, bu da güzel bir kart. Son kartımızda bunu yapmayacağım, sevmedim. Bu da bu olsun. Üzüntü gelmişti ama onu istemiyorum öyle enerjileri. Şimdi ilk kartımız ay kartı bize diyor ki hani fincanımızdaki o ferahlık vardı ya, tabaktaki o beyaz boşluklar, işte bunun somut karşılığı. Yani diyor ki hanene girecek olan büyük bereketi çoğaltmayı, işte ne bileyim böyle verimli bir dönemi temsil ediyor. Eğer bir iş, aile kurma gibi bir niyetin varsa yani birken bin olacağın diyor. Yani öyle bir bereketli bir döneme giriyorsun.
Kutlama fincandaki zafer, zafer kazanan dağ keçisi figürünün sonucu. Diyor ki burada emek verdiğin, inatla üstüne gittiğin bir konuda mutlu bir sona ulaşacaksın ve bunu sevdiklerinle paylaşacaksın. Yani bu sosyal bir başarı ya da aile ilişkinin resmiyete dökülmesi olabilir. Şimdi iki kişilik görüşme. O hani silüet vardı ya, o iki kişi böyle barışıyorlar falan dedik ya. Beklediğin o haber bir telefon görüşmesiyle aniden gelecek. Yani bu görüşme sadece bilgi alışverişi değil, iletişim kopukluğunun da giderilmesine sebep olacak. Yani yüzleşme anlamına da gelebilir. Tek boynuzlu at, unicorn kartımızsa bize diyor ki hayatına girecek olan bu yeni süreç son derece saf, temiz ve mucizevi olacak diyor. İşte hayal gibi. Keşke saf, temiz, her şey güzel olsa. Hayal gibi değil mi yani? Öyle bir dünyada yok işte, keşke olsa. Diyor ki yani sadece senin için özel, eşsiz olan bir fırsata ya da bir aşka yürüyeceksin. Yani niyetinin temizliği, senin niyetin temiz zaten. Diyor ki sana bir kapı açacak diyor. Bu kart da duygusal derinliğin, sezgilerin zirve noktasında diyor. Tabağın ortasındaki o karanlık kısımların aydınlanması gibi belirsiz olan bir şeyi geceyi aydınlatan bir ay gibi netleştireceksin. İç sesini dinlemen gerek. Rüyaların sana haberci olacak, bunu unutma. Gizli kalmış duyguların açığa çıkacağı bir finali de bize simgeliyor. Yani diyor ki kartlar sırasıyla bize diyor ki maddi manevi bereketle başlayacaksın nar kartıyla. Bir haberle kutlamaya dönüşü, yani bu durum bir haberle kutlamaya dönüşecek diyor. Ve ruhsal bir netlikle, yani ay sonuçlanan muazzam bir akış sunuyor bize. Yani tabandaki telvelerin diyor ki bu olayların oldukça hızlı gerçekleşeceğinin habercisi. Bir taraftan da senin hislerinin kuvvetlendiğinin habercisi. Burada yapman gereken ne? Ay kız deviriyordum. Rüyalarına odaklan ama rüyalar, Yusuf'un rüyasını da hatırla. Rüyaları bile anlatmak doğru değildir. Anladınız mı? Rüyaları bile anlatmak doğru değildir. Anlatmayın canlarım. Anlatmayın. Ablanız sizi her konuda uyarıyor. Hadi sorulara geçiyorum. Evet, sorularla geldim. Benimle çalışmaya hazır mısın? Evet diyor ki hazırım diyor. Yaren Yalçın demiş ki kendi işimi kurabilecek miyim? Bu 2026 yılı bitmeden de kurar ve gerçekten kalıcı da olur diyor. Ama 2026 yılı bitmeden de bu da çok geniş oldu yani şimdi hiç hoş olmadı. Peki 2026'nın ilk yarısı bitmeden yapar diyor. Şimdi İsim de yazmıyorsunuz işte yani. Şimdi Songül Şahin demiş ki Şubat ayında gerçekleşmesini beklediğim önemli bir konu var. Bunun hakkında karar olumlu olacak mı? Evet, olumlu olacak. HGF neden adını yazmadın? HGF nedir? Yani tamam, ben bunu soracağım ama doğru cevap vereceğini zannetmiyorum. Şimdi H, G, F, V bilmem ne bilmem ne. Diyor ki ben ve eşim ortamı da 3 kişi yok olacak mı? Üçüncü kişi yok olacak mı diyor herhalde. Yok yok olmayacak diyor. Peri Mehmet de demiş ki bugüne kadar hep sizi izledim. Size çok inanıyorum. Söylediklerinizin hepsi oldu. Aa, ben de size teşekkür ederim. Soru değilmiş. <laughs> Ben Esra aklımdaki Y harfi ile Esra ile aklındaki Y harfi barışacaklar mı? Aramızı bozanlara ilahi adalet tecelli edecek mi? Evet, bak hepsine evet dedi. Y harfiyle evlenebilecek miyiz? O uyanırsa evlenirsiniz. Aradakiler çekilecek, merak etme. Çünkü gerçek olan şey er ya da geç ortaya çıkar, unutma. Önemli olan erken çıksın. Günay Hacıyeva demiş ki ben Şubat ayın 15'in borçlardan kurtulacak mıyım? Şubat 15'te borçlarından inşallah kurtulacaksın diyor. Merve Dönmez demiş ki sonunda arabayı aldık demiş. Aa, güle güle kullanın. İyi günlerde, güzel günlerde kullanın. <laughs> Şimdi de ev mi istiyorsun? İstediğim evi, oturduğum evi satıp ne demiş kız? Nasıl yazdın kız? Oturduğum evi satın alabilecek miyim demiş herhalde. İnşallah alabileceksin diyor. Hadi bakalım hayırlısı. Evini de al, bizi de kahveye çağırırsın. <laughs> Mehmet Doğanay demiş ki ev alabilecek miyim demiş. Evet, alabilecek. 2026 yılı bitmeden inşallah alır diyor. İnşallah herkes ev sahibi olsun. Şubat 3'te mahkemem var, bitecek mi demiş. Şubat 3'te Sevim Hanım'ın mahkemesi sonuçlanacak mı, bitecek mi? Yok kız, bitmiyor. Sevinç İsmailova demiş ki devlet dairesinden bir haber bekliyorum. Olumlu olacak mı? Evet, olumlu olacak. İlk yarısı bitmeden de haberin gelir diyor. Anneciğim biraz sus. Sildim. Kötü yorum yapanı silmiyorum dedim ama gördükçe sinirlerim bozuluyor. Siliyorum ya. Aman Allah cezalarını versin, ne diyeyim. Niye silmeyeyim? Sileceğim vallahi, boş ver. Gördükçe sonra moralim bozuluyor benim. Süleyman Kandemir demiş ki Seda ile barışacak mıyız demiş. Seda ile barışacaklar. Şubat ayı bitmeden de barışırlar. 15, 14 Şubat'ta adım at.
Tülay Değirmenci demiş ki 10 gündür hastayım, ilaçlar işe yaramıyor. İyileşecek miyim? İyileşeceksin. Mutluluk beni ne zaman bulacak? Huzur içinde ne zaman yaşayacağım? 2026 yılında mutluluk onu bulacak mı? Huzur içinde yaşayacak mı? 2027 yılından itibaren daha mutlu olacaksın. Huzur içinde de yaşayacağım mı falan deme yani. Hiç o birazcık yanlış bir cümle. Yani hastalığınız ne? Niye ilaçlar iyi gelmiyor? Biraz da bitkilerden de faydalanın ama onu da abartmayın yani. Onlar da çünkü yanlış yapıldığı zaman toksin yapıyor vücutta. O da tehlikeli. Serap demiş ki bir dileğim var, inşallah çıkar. Ben de burada size yazayım. Hadi inşallah çıkacak mı? Onun dileği çıkacak. Nuran Taşdemir demiş ki sıkıntılarımı aşabilecek miyim? Peki bu Şubat ayı bitmeden olmaz. Yani bu 2026 yılının ilk yarısı gibi sıkıntılar inşallah gider diyor. Kardeşime Hatice Özuğur demiş ki kardeşime çocukları bakacak mı? Hatice Hanım'ın kardeşine çocukları bakacak mı? Bakarlar. Bakacaklar diyor. <clears throat> Evet, başka soru. Şimdi Peri Mehmetli demiş ki annem 79 yaşında, halam 87 yaşında, kim daha çok yaşayacak? Peri Mehmetli'nin annesi mi daha çok yaşayacak, halası mı daha çok yaşayacak? Şimdi kendi yaşına göre 87 yaşındaymış ya hala. Hala 97 yaşına kadar yaşarsa hala uzun yaşamış oluyor şimdi. Hala uzun yaşayacak. Anne muhtemelen daha mülayim, daha iyi niyetlidir. İşte iyiler çok yaşamıyor, çok üzgünüm ama bu da bir gerçek. Şimdi başka ne sorumuz var? Sevim demiş ki Sevim, yüzüklerim çalındı. Bulunur mu? Vallahi giden geri gelmiyor ya. Acaba patron. Şimdi Hacer demiş ki planlarımı biriyle paylaşıyorum. Patron destek olur mu diye. Yoksa tek başına uzun zamandır ev sahibi olamayacağım. Hacer Hanım'ın ev sahibi olabilmesi için patron ona bir sürpriz bir şekilde destek olabilir mi? Vallahi olabilir diyor. Evet. Kızım diş hekimliği uzmanlığı kazanabilecek mi demiş. Sevcan Tezcan demiş ki kızım diş hekimliği uzmanlığı kazanabilecek mi? Evet kazanabilir diyor. Mirem Salimova demiş ki kiramı ödemedim. Canım ayın sonuna kadar ödeyebilecek miyim? Ödeyeceksin. İnşallah ödeyeceksin. Öderim öderim de öde. Hatice Özuğur demiş ki kardeşim iyileşecek mi demiş. Ay inşallah iyileşecek diyor. Hatice demiş ki mahkemelerimiz var. Mahkemelerimiz nasıl geçecek? Bizim için olumlu geçer mi demiş. Olumlu geçer diyor. Evlatlarım devlet işine girecek mi demiş. Evet olur, o da olur, o da olur diyor.
Başka da soru kalmadı. Canlar. Evet, bugün de bana ayrılan sürenin sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bir de sokak hayvanlarına mama ve su vermeyi unutmayın. Bir de like atmayı da unutmayın ya. Her beğeni videoların öne çıkmasına sebep oluyor. Siz beni seviyorsanız, beğeniyorsanız niye beğeni atmıyorsunuz? Unutuyor musunuz? İyi niyetli düşünmek istiyorum. Unuttuğunuza inanmak istiyorum. Kendinize iyi bakın. Seviyorum sizi. Hoşça kalın.